Efendim sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Yanımızda çok değerli bir büyüğüm var. Hamdi amca. Hamdi amca, kendini tanıtır mısın bize?
Ben Antalyalıyım. bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu. Atatürk'ün şoförünün oğluyum.
bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu, Antalya doğumlu Atatürk'ün şoförünün oğlu.
Oğluyum. Atatürk'ün Antalya şoförünün oğluyum. Yarbay'ın damadıyım. Öğretmenlerin babasıyım. Benim kızım oğlum öğretmen.
Evet.
Şimdilik dostlarla, insanlarla severek, sevgiyle, samimiyetle yaşıyorum.
Evet.
Sonucu bilmiyoruz ne olacak.
Peki bir kalpak takıyorsun mesela, bunun bir sebebi?
Bu benim babamın hatırasıdır.
Evet.
Atatürk'ten kalma.
Müthiş. Peki Hamdi amca bu e, Kore Savaşı'nda
Kore Savaşı'nda. Evet. Kore Savaşı'nda benim kayınpederimin asker arkadaşı Kenan Evren'le yemek yedik. Çay içtik. Bak, tatlılar yedik, konuştuk, anlatırdık. Kunuri Savaşları'nda çembere alınmış. Kayınpederimle onların müdafası sonucu o çember yırtılarak kurtarılmış Türk askerleri.
Kore Savaşı'nda oluyor değil mi bunlar?
Kore Savaşı'nda. Bundan sonra başarısı nedeniyle Kenan Evren'i Kıbrıs Savaşı'nın başkomutanı yaptılar.
Hmm.
Orada da galip geldi. Fakat Kore maaşını hükümetin zayıf olduğu için maaşları kesildi. Genelkurmay Başkanı olduğu için ihtilal yaptı ve Kore ilk işi Kore maaşlarını bağlamak oldu.
Sen askerliği nerede yaptın Hamdi amca?
Ben askerliği Türkiye'nin çeşitli illerinde, Erzurum, Sivas, Balıkesir, Kıbrıs.
Hangi sektörden emekli oldun?
Ben çiçekçilik yapıyordum. Çiçekçilik sektöründe. Benim dükkanım falan vardı.
Nerede? Hangi ilde?
Karşıyaka'da, karşı.
Ha, burada, İzmir'de. Hep İzmir'de mi yaşadın?
Hep İzmir'de yaşadım.
Antalya'da doğdun, İzmir'de yaşadın.
Yok, on sekiz yaşına kadar Antalya'daydım. Askerlik muayenesinin birincisini oldum, ikincisinde hasta oldum. Sonra İzmir'e geldim, gitmedim bir daha oraya.
Ömrü billah İzmir'de yaşadın.
Ömrüm çiçekçilik yaptım, gidip geliyorum.
Çiçekçilik yaptın. Uluslararası çiçekçilik yaptın mı Hamdi amca?
Uluslararası çiçekçilik de yaptım, yapan arkadaşlarım var. İzmir çapındaki çiçekçilerin hepsi benim arkadaşım ve meslektaşımdır.
O dönemlerde mesela uluslararası çiçek nasıl gönderiliyordu? Yaklaş.
Kargo ile, kargo ile gönderiliyor, kargo ile uçakla gönderiliyor.
Hmm.
Biz Yalova'dan çiçek alıyorduk. Sonra İstanbul'a çiçek göndermeye başladık.
Yine mezat mıydı? Mezat usulü.
Mezat, mezatımız var, mezat usulü devam ediyor.
Müthiş.
Hayatımız böyle.
Peki.
Ben Karşıyaka'daki hükümet sarayının orası bizim çiçek bahçemizdi. İstanbul Çiçek Bahçesi. Belediyeye kadar da seralarımız vardı. Buradan yetiştirdiğimiz güzel çiçekleri İstanbul'a, Yalova'ya gönderiyorduk. Sonra oradan almaya başladık bizler.
İş tersine döndü, oradan alınmaya başladı. O dönemin İzmir'i ile bu dönem İzmir arasındaki fark nedir Hamdi amca?
Fark İzmir gittikçe büyüyor. Şeyler, göçler çoğaldığı için o zamandan beri İzmir'in kalan halkı medeni ve kibardık.
Hmm.
Fakat sonradan değişmeler oldu işte dediğimiz gibi göçler.
Evet. O İzmir fuarı zamanları şimdi
O zaman, o zaman fuar zamanında Zeki Müren geliyordu. Büyük sanatçılar geliyordu. Biz gidiyorduk. Çiçeklerimizi veriyorduk.
hangi dönemde oluyordu?
bin dokuz yüz elli altı altmış döneminde.
Vay, müthiş. Evet Hamdi amca.
Ya hayat böyle.
Peki.
Mücadelemize devam ettik. Pes etmek yok. Mücadeleye devam.
Evet.
Allah'ımıza şükür edeceğiz. Mücadeleye devam edeceğiz.
Her gün çıkıyorsun, geziyorsun değil mi?
Yiğide akıl sermayedir. Yiğit aklını kullandığı zaman yapabileceği işi yapar.
Hmm.
İşin en iyisini yapar. Atatürk de bu memleketi zekası sayesinde kurtarmıştır.
Evet. Gençlere, bugünkü yeni nesile telkinin nedir Ahmet amca?
Pes etmeyecekler, mücadeleye devam edecekler. Ben bu işi yapamam diye bir şey yok. Yapamam diye bir şey yok. Daima yapacaklar, başarıya ulaşacaklar, iyi şekilde mücadeleye devam edecekler. Saygıyla, sevgiyle, samimiyetle.
Evet Hamdi amca.
Ya işte böyle hayat mücadelesi. Her mücadele, maçlarda mücadele oluyor. Ayrı konu, küçük konu. Fakat hayat mücadelesini başarıyla devam ettirmek çok daha iyidir.
Evet.
Allah hepimize sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Şeytana uydurmasın, iyi yoldan devam edelim, başarıya ulaşalım.
Amin. Amin Hamdi amca. Her gün çıkıyorsun, geziyorsun değil mi?
Her gün çıkıyorum, geziyorum, geliyorum.
Nereleri geziyorsun genelde?
Karşıyaka'ya gidiyorum, Alsancak'a gidiyorum. Yani İzmir'in zaten her yerini biliyorum. Her yerinde, her bölümünde arkadaşlarım vardır. Onlarla sohbet edip, çay içip konuşuyorum.
Şu an tam olarak kaç yaşındasın?
Şu olarak şu an seksen altıyı, seksen altıya, seksen yediye iki ay var. İki ay sonra
Maşallah bu, bu formunu, bu şeyini neye borçlusun Ahmet amca?
insan kendisinin doktorudur. Her şeyin azı karar, çoğu zarar.
Hamdi amca, evet.
Nedir mesela azlı karar?
Yi-, yiyeceğiniz şeyleri, her şeyi yiyeceksiniz fakat az yiyeceksiniz. Yapacaksın, pis boğaz olmayacaksın.
Evet.
Kibar kibar yiyeceksin, bırakacaksın. Yani ben bunu bilmiyorum diye bir şey yok. Her şeyi bileceksin, iyi olanı yapacaksın hayatları.
Gençliğinde mesela alkol, sigaraydı falan.
Ben, ben yok hiç gençlikte ufak tefek arkadaşlar arasında sigaralar oluyordu. Fakat müptelası değildim.
Yani işin özü hiç sigara ya da alkolle ilgili içmedin.
Ha, içmedim, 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 yok. Herhangi bir şey.
Dolayısıyla da böyle sağlıklı ve hareketlisin.
Ha, öyle sağlıklı yaşıyorum. Hı. Babam da sağlıklıydı, dayılarım da sağlıklıydı, ben de sağlıklıydım. Onlardan gördüm.
Maşallah. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Hamdi amca.
Estağfurullah, rica ederim, rica ederim. El öpenleri çok olsun. Allah ömürler versin. Dileklerinizi kabul etsin Allah. Bol şanslar versin.
Amin. Allah razı olsun.
Şeytana uymadan mücadeleye devam.
Bu çok önemli değil mi Hamdi amca?
Tabii çok önemli, çok önemli.
Evet. Mesela ne kastediyorsun şeytana uymamakla ilgili?
İyi, İyinin dostu Allah'tır. Allah da yardımcı olur, devlet de.
Ha.
İyi olmayanların gideceği yer Kudüs'te.
Evet. İyilik çok önemli değil mi?
Ah, iyilik çok önemli.
İyi olmak, iyilik yapmak, iyi düşünmek.
İyi, tatlı, tatlı dil, tatlı dil, güler yüz, iyi düşünmek çok çok iyidir.
Tatlı. Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar, hürmetler.
Rica ederim.
Hamdi amca.
Ne bu kadar. Hepinize başarılarınızın devamını dilerim. Bol şanslar dilerim. O şansları iyi yönde kullanacaksınız.
Hmm.
İyi şans verecek.
Herkese şans gelir ama o şansı iyi değerlendirmek mi önemli?
Ha, iyiye kullanmak lazım. Çok önemli. Çok önemli. Bu da iyi de akıl sermayedir dediğim gibi iyiliği bulan bir sermayeye sahip olacaksınız.
Evet.
Sermayeniz iyilikten gelecek. Kötülükten sermaye gelmez.
Anlıyorum. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Hamdi amca.
Estağfurullah.
Saygılar, hürmetler.
Bir mukabele. Hadi bakalım. İyi günler, iyi şanslar dilerim. Teşekkür ederiz gençler. Aslanlar. Bunlar Suriyeli galiba.
<laughs> Nerelisiniz çocuklar?
إيه؟
Hangi ülke? Nereli?
مصر.
Mısır. Ha, Mısır hangi şehir? Kahire?
صعيد.
Ha, Mısırlılarmış. Hamdi amca.
Çok güzel tabii. Çok eski tarihi, köklü bir şehir, köklü.
Köklü bir kültür.
Tarihi bir şehir.
Evet. Şimdi nereye?
Şimdi bakalım şöyle bir gidelim.
<laughs> Peki Hamdi amca.
تمام.
Bir çay içebiliriz buyurun istersen.
<laughs> Buyur, sen buyur, ben burada biraz işlerim var.
تمام.
Oh, hadi iyi günler gençler.
Tamam, sağ ol.
Güzel.
Teşekkürler.